Hocam, Samsun'da Onur Anıtı'na bir saldırı düzenlenmiş. Peşinden nöbet tutanlar da tavaf etmeye başlamışlar anıtı. Bu konuya hakkani bakış nasıl olur?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir ip atarak o heykeli yıkma derdine düşmüş olan insanların yaptıklarının tamamen provokasyon olduğu açıktır yani. Türkiye'nin her tarafında bu kadar heykel var. Sen kalkacaksın bir tanesine bir de iple yani yıkmaya çalışacaksın. Saçmalık. Mantıklı bir şey değil bu. Bu yine kendi taraflarından yapılmış, bu işi galeyana getirmek isteyenlerin fiiliyatıdır. Yani heykeli sevmeyenler değil, yine heykeli sevenlerin yaptığı bir iştir. İşte böyle bir şey yapalım da hep beraber orada toplayıp bir gösteri yapalım dediler. Böyle bir şey çıktı ortaya. Tabii orada gösteri yapanların hepsi değil de bu işi planlayanların işlevidir bu yani. O adamlar da onların da daha önceden de çünkü bunları yaptılar. Yani işte eline bir tane keser verdiler adamın. Başına sarık sardılar. Altına şalvar geçirdiler. Keserle çivi yamulturmuş gibi heykelin <laughs> üzerinden vuruyor. Koskoca heykeli üstüne vurdu, böyle ince darbelerle yıkacakmış gibi. Sırf yani gelin beni yakalayın bunu yaparken bak üzerimde de sarık var, altımda da şalvar var diyen bir oyunlar. Bunlar hep devamlı yapıyorlar bu oyunları da. Fakat burada insanlarımızın ileri gittiği konu nedir? Yani bir heykel bir taş parçasıdır neticesinde. Onur için, saygı için oraya konulmuş. Burada yapılması gereken nedir? Muhafaza edilir. Hani kendi saygı duydukları için söylüyorum. Yapanları kaçırdınız, götürdünüz, tamam. Bu kadar yeterliydi. Etrafına nöbet tutmak ve de daha da ileriye götürerekten işte bunun etrafında Müslümanların Kabe'yi tavaf ettiği gibi tavaf etmek insanın itikadına muzirdir. Çünkü bir taş parçasına taş olmaktan maada bir mana yükleyip kutsallık vermek, Allah muhafaza buyursun, insan dininden eder. Kur'an-ı Kerim'de zaten bütün peygamberlerin bir taş parçasına kutsallık yükleyen insanlarla olan savaşını anlatır. İbrahim Aleyhisselam'ın heykelleri nasıl yıktığını anlatır yani. Onun için heykeli de yani heykel olarak bırakmak lazım. Kutsallık falan yüklememek lazım. Kutsallık yüklerseniz dininizden olursunuz. Etrafınızda ettiğiniz tavafın manası nedir biliyor musunuz yani? Bunlara dikkat etmek lazım. Bunlar bize yani hep orta çağ karanlığından gelme düşüncelerdir. Asıl orta çağ karanlığı bunlardır yani. Bir heykele, bir taşa, taştan farklı manalar yükleyip kutsallığına inanmak. İbrahim Aleyhisselam'ın savaştığı insanlar böyle yapıyorlardı. Yani Roma'nın yöneticileri böyle yapıyorlardı. Biz o karanlık çağlardan çıkmış aydın bir çağdayız. Hani yirmi birinci yüzyıldayız ya. Böyle bir şey asla yapmamamız gerekir ki böyle bir fiiliyat da Allah muhafaza insanı dininden dışarıya çıkartır. Etrafında tavaf etmek, yok şöyle yapmak, yok böyle yapmak.
Kutsallık yüklemek, Allah muhafaza buyursun, dikkat etmek lazım bu konulara. Kardeşlerimiz oraya gidenlere ben tecdid-i iman, kelime-i şehadet getirmelerini, tevbe etmelerini nasihat ederim. Bu bir. İkincisi, baktım ki bazı tarihçiler şöyle bir açıklama yapmışlar. Kendini koruyamayan tarihi liderleri muhafaza etmek biz tarihçilerin vazifesidir. Yani Mustafa Kemal Paşa'ya saldırı yapılmış ya, o kendini muhafaza edemiyor, savunamıyor. O zaman biz tarihçiler bunu savunuruz. Bizim vazifemizdir diye söylemiş İlber Ortaylı denilen tarihçi kişi. Ben de onlara, bu düşüncede olan tarihçilerin hepsine soruyorum. Yani Adem babamız ve Havva annemize hakaret edildi ya, o da tarihteki bir kahraman, bir üstün, hem dinen hem de tarihen bir üstün kişilik değil miydi? Ona hakaret edildi de hakaret edildiği zaman neredeydiniz siz? Siz tarihçi olarak hani tarihteki üstün kişilerin kendini savunamadığı için onların savunma vazifesini biz yapacağız diye söylerken sizler, ki bunu Mustafa Kemal Paşa'nın kendisine değil de heykeline yapılan bir hakarette bunu söylüyorsunuz. Adem babamız ve Havva annemizin kendisine bizzat yapılan bu hakaretlerde sizin tarihçiliğiniz niye suskun kaldı? Ben onu merak ediyorum. Hani tarihçiydiniz ya yani, oraya cevap verirken buraya niye cevap verilmiyor? Merak ediyorum. Bir de ayrıyetten ben milletime şaşırıyorum yani. Bir heykeli bir propagandacı halat atarak yıkmak ki zaten komedi, zaten yapılanlar hep komedi, bu tarzda yapılanlar. Bu provokatörler de yani hani bir kepçeyi gelmiş de yıkıyormuş değil de ipi atıyormuş, yıkıyormuş, tamamen yani yıkmakla alakasının olmadığının, tamamen bir işte ortalığı galeyana getirmek için yapılan bir fiiliyat olduğunun açık işareti bunlar. Bir heykele hakaret edilince bu insanlar ayağa kalkıyor da, bak Mustafa Kemal Paşa'nın kendisine değil, heykeline ha. Koskoca peygambere ve hanımına hakaret edilirken bu insanlık sustu ya. Müslüman olanları kenarıya koyuyorum, susanlardan bahsediyorum. Bugün heykel için ayağa kalkıp ortalığı veryansın yapanlara söylüyorum. Adem babamız ve Havva annemize cahil denilirken sizler sanatçıdır söyler deyip geçebildiniz. Utanmadınız bu sözü söylemekten. Fakat bir heykelin üzerine bir ip atıldı, ortalığı ayağa kaldırdınız yani. Heykelse taştır, neticede yapılan bir anıttır. Muhafazası belediyenin, devletin vazifesidir. Zaten yapanlar yakalanmış, hesap veriyorlar. Yani bunu büyütmenin ne manası var ki? Buna farklı manalar yüklemenin ne manası var? Bir taşı kutsallaştırmak, ortaçağ karanlığı asıl budur yani.
Etrafında dönmek ne demek oluyor? Düşünebiliyor musunuz bunları? Ya işte biz şu niyetten döndük, bu niyetten döndük falan filan ama yaptığın hareketin nereye çıktığına dikkat etmen gerekir yani. Putperestlerden de çokları yani böyle etrafında dönüyorlardı. Veyahut da sadece geçerken saygıyla eğiliyorlardı. Hepsi secde etmiyordu belki yani. Ama bunların hiçbirisi Allah'ın razı olduğu işler değildi. Uzak durmak gereken şeyleriydi. Dinimizde zaten heykel diye bir şey yok da yapılmış bu heykeller devamlı yapılıyor. Onları yıkmak demek zaten akıllı Müslümanın yapacağı iş değil. Çünkü hani bu düşünceler sabit olduktan sonra bir heykeli yıkmanın sadece devlete zararı olur. Çünkü heykel yıkacak. Yine devletin bütçesinden gidip o heykeli yapacaklar yani. Bir heykeli yıkacaksan önce o düşünceleri, insanların düşüncesini İslam'a getirmen gerekiyor. Bir insana saygı göstermek için heykel yapmaya gerek yok. Onun kalbindeki yeri zaten ona en büyük saygıdır. Bunu öğretmek gerekiyor ki sonra da böyle boş yere para harcamaların önüne geçilsin. Hani bir de ayrıyetten şunu da söylemek istiyorum. Bu heykel yaptıranlar devamlı, bir de bunlar devlete açız diye propaganda yapan insanlar. Ya aç millet, aç millet, aç millet deyip durmadan heykel yapıyorlar. Heykellerde bir sürü paralar harcıyorlar. Açız açız diyen Ekrem İmamoğlu'lar, bu propagandayı yapanlar konserler düzenliyorlar. İşte bir şarkıcıya beş yüz milyar veriyormuş bir konserde. Allah Allah. Ve bunlar bir cami yaptırılırken hepsi ya millet aç ne cami yaptırıyorsunuz diyen tipler bunlar. Ya cami bir hizmet veriyor bak. Aha geçen gördünüz kar yağdı her yerde. <laughs> Bırakın Müslümanları, haham bile geldi camiye sığındı. Yahudi haham bile geldi camiye sığındı. Cami insanlara hizmet verir yani. İçine girersin. Namaz kılman lazım. Kılmıyorsun, toplanmıyorsun. Bu utanç, bu ar, bunu utanmadan söylüyorsun. Ya cami diyor yapılıyor, ne işe yarıyor? Cami yapılıyor, sen gidip orada secde et diye ama sen orayı bırakıyorsun, heykelin etrafında tavaf yapıyorsun. Velhasıl ne yaptığınızı bilin, aman ha dikkat edin, dininizden imanınızdan olmayın, Allah'ın gazabı üzerinize düşmesin. Açım açım diye insanları böyle şişirmeye de çalışmayın. Eğer açlığı düşünüyorsalar bir kere bu heykelleri yapmaktan bir vazgeçsinler, onları insanlara harcasınlar. Açız açız diyenler işte bir yemekte elli bin lira ödeyecekler, bir otelde yüz bin lira ödeyecekler. Ondan sonra cami yaptırılırken, bir güzel fiiliyat yaptırılırken açız diye ortalığı velveleye verecekler. Bir de Müslümanları özellikle uyarıyorum, akıllı olun. Böyle propagandalara bakıyorum, siz de geliyorsunuz. Millet aç diyebiliyorsunuz yani. Millet aç değil. Millet tok, çok bile yiyor. Milletin çoğu çünkü zayıflamak için uğraşıyor. Fazla yediklerinden dolayı. Şu son zamanda yapılan zamlardan mütevellit olan tek şey var. Keyfimizin önü kısıldı sadece. Açlıkla alakası yok yani bunun. Açım diye propaganda yapmak tamamen saçmalık.
Ama eğer aç, aç olan insanları, zorda olan insanları düşünüyorlar ki biliyorsunuz yani sınırda İdlib'de donanlar vesaire var. Şu heykelleri yapmayı bırakın da, şu konserleri yapmayı bırakın da o paraları toplayıp onlara gönderin, yardım edin. Camilere dil uzatıyorsunuz ama cami yapan insanlar onlara da para gönderiyor. Merak etmeyin siz yani. Sizden çok daha iyi açları düşünüyor, açıkta olanları düşünüyorlar. Rabbimiz akıl fikir versin. İnsanımızı orta çağ karanlığından, orta çağda olan heykellerin, putların etrafına dönmek, putlara saygı göstermek gibi cehaletten korusun insanımızı. Allah muhafaza buyursun. Vesselam.